Herkese merhabalar. Evet, önce de demiştim, küçük bir kutu açılımı yaptım, atmak istedim. Evet, bu sefer da büyük kutu var. Sonra 5 lira şey kasıldı. Bayağı uğraştım. Hatta en son rozet paketi var. İşte Rosan şeyini almıştım. Yani çok bekletmeden açalım. Çıkacağını düşünmüyorum ama. Olsun, olsun en azından. Rozet var. Ben ona seviniyorum. Yani rozet ne? Rozet olduğuna seviniyorum ben. 5 yazdı. Neyse dur. Şu 500'de kime verelim? Kime verelim? Ben Spike'a vermek istiyorum. Tamam, rozeti de açıyorum o zaman. Oha! Güzel lan. Bir tane vermiyormuş. Çık çık çık. Pardon ama. Şimdi bir dakika. Ben bir şey anlamadım. Bir şey rozet açıyordu dedim. Bir dakika dur. Kime vermişti? Rico vardı. Böyle kafası patlıyordu sanki. Öyle bir şey de var. Hayır değil oğlum, hayır ya. Neyse. Bir de Cin vardı. Aa. Bir dakika. Bir rozet daha çıktı ama. Pardon. Arkadaşlar. Hayır. Bir dakika, takım oldu. <laughs> Ya bir emoji daha geldi. Gördünüz hatta. Ha, şurada. Ben neden bunu kullanamıyorum? Kullanmak istiyorum ben. Verin bana emojimi. Verin. Ya, kullanamıyormuşum ya. Güzel ama. Diğer enderle yürü. Çok kupa değil, az kupa. Rütbe, seviye, ender. Ya, seviyede kalsın. En çok, en az. Rütbe, en yakın seviye. Ha.
Ya çok güzel ya. Beğeni ile oynayalım. Ben bir tane veriyor sanıyordum. Ben çıkmayacağımı biliyordum çünkü Darlin aksesuar çıkmıştı. Şuna bir verelim. Çok eğlenceli ama ya. Böyle paket açmak iyiymiş. Lan bir dakika. Öf ya, öldük. Ne yapıyorsun abi? Ya ne ya? Badot büyüdü. Bir dakika, Rosa'yla bir görevim vardı benim, değil mi? Bakayım aynen. Da. Bu yok. Yeri kapıyorum. Kapıyorum ya. Ha, tamam. Oh, nerede dolaştığımız belli değil. Ya hayır, Brock'un ultisi olmaz. Ya hayır ya, o kadar yapmıştım ya. Boşa gitti. Ya alacağınızı almayın. Aslında yaptığım boşa gitmedi yani, yıkılmadı. Ama çok eğlenceli. Leave me. Alarm. Alarm alarm. Neden buraya kurduğumuz soruyor. Hayır, bura boş kaldı. Hayır hayır. En büyük korkum. <laughs> Şaka şaka. Ne oğlum? Canım. Ya hayır. Hayır. Nope. Neden yapıyorum diyeceksiniz. Bak ben buraya tane çalı kurdum ya. Bunun şurada yıkıldı. Ben buradayım ya. Şuraya atar. Ama benim nerede olduğumu göremeyeceği için tutma ihtimalim daha fazla. Zeka. Aa, şey varmış. Meteor hızı mı? Hani meteor hızı var. Meteor hızı. Aynen.
Ya yine öleceğim ya. 2 saniye bir rahat durun. Ya da durmayın.
Selam. Selam.
Ya tamam. <laughs>
Selam. Alsana selamını.
Aleykümselam. Hayır ya. Karma. Ne kadar.
Yavrum.
Bir elleri koylatalım. Ay şu iyi şey emojisini çok sevdim. Şu kız ya ama çok çok eğlenceli bir emoji. 15 gün sonra sezon bitiyor. Bitmesini dört gözle bekliyorum. Daha fazla mega açacağım. Ders ettiğim şeye bakıyorum. Sezon bitesiye kadar mega açamayacağım. <laughs> Payondan da açamam çünkü. Kupa yapmam gerek. Değil 10. 1 1 1. Tamam. Kimse beni şey yapamaz. Özellikle de küçük bir Barley. Lan. Dur şöyle vurayım da canında olmasın. Canında olmayınca hızlı oluyorum. Hoşuma gidiyor. Yalnız fazla <laughs> olmayınca boğuluyor. Lan! Hayır! Çok noobça bir hata yaptım. Aşırı noobça. Aşırı noobça bir hata yaptım. Şimdi çok yapacağız. Tamam düzelttim. Megolot. Ucundan girdi. Dur Jenny'yle de şey
Mesela
Ne diyorsun abi?
5 işte. Arada bir tane Hmm. 7 mi? Ha? Hmm.
<laughs> Olabilecek en gıcık şeylerden biri.
İnanamıyorum. 5 işte. 5 artı 7. Hangi harfleri tutmalı? Atladım hiç bir hafta olmadı ki ya. Bir altı gelsin yeter. Yok hayır.
Hoppa.
Orada şey üçüncü derste.
Tik çekmem lazım. Tik çekip öldürüp içinden kurtulmamın vakti geldi. Ha öyle. Ölmedi. Hadi be. Dynamike arkadaşlar şey basmıştı. Boşa gitti.
Hesap 5, 4, 3,
Ulti atacaksan tam zamanı.
Ben
Geleni gel. Kimsin ya? Gel buraya. Hayır tik, hayır tik, hayır tik. Hayır. Gidemedin ya. Ya buna kulaklık taksam. Tamam, her şey kontrol altında. Gel şuraya. Neyse Spike'ı yükselteyim ve bitireyim. Ha, bitsin işte. Bakın maxlamasına tam kurun. Hayır, 7 seviye oldu.